Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte binlerce yıllık geçmişiyle nice imparatorluğun rüyalarını süsleyen o efsanevi şehre İstanbul'a doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bakalım bu şehrin dününden bugününe neler gizli? İstanbul için tarih boyunca pek çok şey söylenmiş ama belki de hiçbiri şu ifade kadar güçlü değil. Dünyanın arzu nesnesi. Düşünsenize, bir şehir düşünün ki herkesin elde etmek istediği bir ödül. Peki ama neden? Bir şehri uğruna savaşlar verilen, imparatorlukların hayallerini süsleyen bir arzu nesnesine dönüştüren şey neydi? Gelin bu sorunun peşine düşelim.
Aslında bu sorunun cevabı İstanbul'u tarih boyunca ayakta tutan dört temel direkte, yani dört ana sütünde gizli. Bu sütunlar bize şehrin neden yüzyıllar boyunca adeta dünyanın merkezi olduğunu çok net bir şekilde anlatacak.
Ve işte ilk sütun, belki de en önemlisi. Stratejik konumu. Şöyle bir hayal edin. Avrupa ve Asya kıtalarını birbirine bağlayan tek bir kilit nokta var. Ve o noktanın kontrolü sizde. Bu sadece coğrafi bir üstünlük değil. Bu Karadeniz'den Akdeniz'e uzanan tüm su yolunu kontrol etmek demek. Yani hem askeri hem de siyasi olarak inanılmaz bir güç demek.
Böylesine kilit bir konumda olunca ne olur? Tabii ki paranın ve ticaretin kalbi de siz olursunuz. İşte bu da ikinci sütunumuz. Doğudan batıya, kuzeyden güneye giden bütün önemli kervan yolları, ticaret rotaları hepsi ama hepsi gelip bu şehre bağlanıyordu. İpek yolunun zenginliği, baharatlar, değerli madenler, kısacası servet adeta İstanbul'a akıyordu. Bu da şehri inanılmaz derecede zengin ve nüfuzlu bir hale getiriyordu.
Peki bu kadar zenginlik, bu kadar servet korunmasız olur mu? Elbette olmaz. Şehir sadece zengin değil, aynı zamanda neredeyse ele geçirilemez bir kaleydi. O dillere destan üç katmanlı surları sayesinde yüzyıllar boyunca nice orduya, nice kuşatmaya meydan okudu. Yani işin özü şuydu, İstanbul hem içi hazine dolu bir sandık, hem de o sandığı koruyan aşılmaz bir kaleydi.
Ve gelelim dördüncü son sütuna, inanç. Çünkü mesele sadece para, güç ve strateji değildi. İstanbul aynı zamanda milyonlarca insan için manevi bir başkentti. Ortodoks Hristiyanlık dünyasının kalbi tam olarak burada atıyordu. Bu durumda şehre, orduların gücünün bile ötesinde manevi bir koruma ve inananların sarsılmaz bir bağlılığını kazandırıyordu.
Tamam, şehrin tarihsel önemini ayakta tutan dört direği de gördük. Strateji, ticaret, savunma ve inanç. Bütün bunlar geçmişin o görkemli İstanbul'unu anlatıyor. Peki ya bugün? Bu muazzam mirasın üzerine kurulmuş olan modern İstanbul için durum ne? Şöyle bir düşünelim. Artık imparatorluklar yok, ticaret yolları tamamen değişti, dünya bambaşka bir yer. Peki bütün bu köklü değişimlere rağmen günümüzde İstanbul'u hala bu kadar önemli kılan şey ne olabilir? İşte bu üzerinde hepimizin düşünmesi gereken bir soru.